Evet arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün Kamyon Simülatör, Kamyon Simülatör Avrupa oynuyoruz sizle birlikte. Hadi bakalım. Arabamızı çalıştırdık. Bismillah. Arkadaşlar bu arada bu serinin devamını gelmesi istiyorsanız sizden yüksek bir beğeni patlaması istiyorum. Hadi bakalım. Şu sıralar beğenileriniz çok düşük. Sizden yüksek bir beğeni patlaması istiyorum. Hadi. Şimdi. Evet, biraz daha yaklaşık. Şimdi kırmızı alanı kafamda oynayalım. Gel. Geldi. Tamam.
Rota oluşturuldu.
Şimdi gidebiliriz.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Şu kapıdan çıkacağız.
Sağa dönün.
Tamamdır. Arkadaşlar bu arada isterseniz otobüs videoları da gelir. Şu sırada hangisi beğenirseniz keyfiniz bilir ya.
Sağa dönün.
İstediğinizi deyin. İster Roblox deyin. İster yani Minecraft bile gelebilir. Minecraft. Aklınıza gelebilecek her oyunu diyebilirsiniz.
Düz devam edin.
Arkadaşlar ben oyuna yeni başladığım için daha bugün yükledim. O yüzden yani tırım biraz kötü. Ama Allah'ın izniyle geliştireceğiz tırımızı da. Biraz güzel efektler verebildim tıra. Öf, şuna bakın, şuna şuna iyi izleyin şimdi. Hop Türkiye.
Sağa dönün.
Dur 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 dur. Tamam tamam. Allah. Geri gel. Arkadaşlar geri bir şey daha gösterdik. Demek ki araba sürerken hiçbir şeyle ilgilenmememiz gerekiyormuş. Yoksa benim yaşadığımı yaşarsınız. Ama gerçek hayattakine. Dur. Burası değil de. Dön dön dön. Dur dur çarpacağız. Dön. Gel. Şimdi. Tamam. Hadi bakalım.
Bakalım. on altı on altı dakikamız var. on altı dakikada gitmeye çalışmamız gerek. Teknik bir arıza var. Dur. Şunu halledeyim. Tamam. Dur, çatlak mı? Ha tamam tamam. Şimdi devam ediyoruz. Kornamızı da bir çalalım. Woo! Kornamızı öttüre öttüre gidiyoruz da yol çok uzun. Bitmez yol böyle. Ya mazot. Mazot bitti. Ya tam sırasıydı ya. Bari benzinliğe kadar idare etseydi iki dakika. iki yüz elli lira, iki yüz elli T L çöpe gitti. Allah. Bu ne abi? Bunu kim çekti buraya ya? İnsan bari düzgün çeker. Bu ne? Bir yol kapamışız. Tamamdır. Bas gaza. Ya hepsi paralı. Tamam. Geç. Eksi yirmi beşte burada yedik, ne güzel. Abi oyun resmen para sömürüyor ya. iki bin lira vardı. Gitti hepsi yani, on yedi bin lira vardı benim. Ara zaten paramın yarısıyla arabaya modifiye yaptım. Şu andaki arabanın hali zaten. Neyse. Oğlum bu nasıl korna lan? Berlin'e gidiyoruz galiba. Berlin beni bekle Berlin. Berlin yolcusu kalmasın diyeceğim. Tır sürüyorum. Şansına küsün artık. Ne yapalım?
Tamamdır. Uçak pisti iniyor. Patlar mı? Hadi be. Patlamadı. Hadi sollayayım. Benzinlik de buradaymış. İdare edemezmiş demek ki araba. Arkadaşlar bekleyin bir saniye. Molamızı verdik şu an. Mola veriyoruz. Ben maalesef ki oda değiştirmek zorunda kaldım. Teknik bir arızanın. Odamı değiştirdim şu anda. Ve devam. Farklı bir odaya girdim. Bakalım ne diyor.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
Basıyorum ama araba gitmiyor ki. Arabaya vermişsiniz. Arabaya bak. seksen, seksenden fazla gitmiyor araba. Bu ne? on iki dakika kaldı. Daha altmış iki kilometre var. Oho. Bitmez bitmez böyle. Bu yol bitmez. Radyoda ne var acaba? Neyse kapatalım şunu. Aa, seksen diye yalan demişim. seksen bir gidiyormuş. seksen bir kilometreyle basa basa gidiyoruz şu anda. Ya gel bir be. Paramı sömürdünüz ya. Yeter be. Bir çıkamadık ya. Aha beleş. Arap. Demek ki oyun o kadar da <laughs> değilmiş. Abi kırk kilometre bu kadar mı yavaş ya? Bu ne? Bas gaza bas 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 bas.
Bam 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 bam. Frankfurt Berlin. Frankfurt Berlin yolcu kalmasın. Frankfurt Berlin yolcu kalmasın. Ne yapalım ki otobüsümüz yok. Arkamızda kamyonun içini taşıyoruz yolcularımızı. üç kişi kapasitemiz var. Ulan Doblo bile daha çok taşıyor. Biz üç kişi taşıyoruz be. Aradaki farka bak ya. üç kişi ya. üç üç. Yani ben de sayarsak dört. Mecbur dört beş yolcu kucakta gidiyor. Hem de yetişkin düşün. Abi çok mantıksız ya. Oyun yapan biraz mantıklı yapsaydı abi, bu ne? Tırın içi küçücük. Şuna bak. Hop bakalım karakterimiz. Oo, çok kötü oldu bu. Bu çok kötü oldu dostum. Allah bilir ne yapacağız. Şehir içine giriyoruz, tamam. Frankfurt Berlin'e gidiyoruz herhalde. Ya Frankfurt'a ne taşıyoruz biz ya? Yağ mı? Ne taşıyoruz biz ya? Otobüs mü?
Sağdan çıkın.
Çıktım sağdan, evet.
Sola dönün.
Dön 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 dön. Döndüm hemen. Evet, sola döndüm. Evet. yetmiş kilometreyle gidiyoruz. Yolu sis kapladı. Sislerimizi yakalım. Dur. Sis hangisiydi? Dur lan. Heh.
Düz devam edin.
Dur lan. Tamam. Oo, arabanın içinde ledler de var. Şekil. Dur bu tarafa bak. Bu tarafa bak canım. Canım bu tarafa bak. Heh, tamam. Artık telefon da kafayı yedi. Hadi bakalım. Yo. Ne oldu? Aha. Tamam. Az kalmış. Süreyi yetiştirebilirsem ne diyeyim yani? Neredeyse yetiştirdim süreyi. Bas bas bas. sekiz dakika var. on dört kilometre var. Abi Berlin, Almanya, Frankfurt ne ya? Ee, Türkiye olacak abi, Türkiye. Ne bileyim, Ankara, İstanbul. İstanbul.
Sağa dönün.
Berlin mi olacak yani? <laughs> İstanbul'dan Berlin de çok mantıksız olur mesela. Ülke yolculukları ne abi? Ben bir ülke yolculuğu yapsam üç yıl sürer. Dağa çıkıyoruz.
Ya hiç çıkmasak ya. Bu araba kaldırmaz bu daha ya. Düz yolda gidemiyor bu arabada. Ben bu arabada daha düz şeritte gidemiyorum bile daha yolda mı gideceğim? Ee, araba gitmiyor. Bas. Hayır. He. Bas. Sakın geri gitme. Bak, bak, hayır, hayır. Hadi. Bu ne abi, on kilometreyle mi çıkacağız koca dağa? Bu ne oğlum? Hadi biraz hız, biraz hız. Hadi biraz hızlı. Çok yavaş gidiyor ya. on bir şükür. on bir. on iki ol. Hadi on iki ol. Çık. Hızlan. Hızlan hadi. Hızlan hızlan hızlan. on üç o çok iyi, çok iyi, çok iyi. Dur on, ah be on iki. Abi bu ne ya? Verdiğiniz Iveco falan çok kötü abi. Daha falan vereceksiniz bize. Bu ne? Verseniz falan verin ya. Ah, yağmur da başladı. Böcek böcek. En son güneşliydi ama ne oldu böyle ya? Hadi. O on beş, on üç, on iki, on bir, sekiz, yedi, sekiz. Tamam. En çok korktuğum geri basması. Araba geri giderse en başa resetlenecek resmen. Hadi. Abi çekiciye mekiciye haber versek ne mantık ya. Çekiciye haber versek adam bizi oraya kadar bıraksa. Tamam, gazla gazla. Düz yol. Geldik. Şükür ya. Ne getirdiğimizi çok merak ediyorum. Ne getirdik abi dağ başına? Ne getirdik? Ağaç mı? Hadi bas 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 bas. Bas dostum. Bas. İlerle ilerle ilerle. Bas dostum gaza. Bas. Bas. Bas gaza. Bas bas bas. Hadi geldik.
Sola dön.
Reklam geldi gene. Hep reklam var. Reklamlar. Reklam bitsin. Reklam bitsin hemen. Reklamın bitmesini bekliyoruz. Reklam bitecek. Bit, bit, bit. Hadi bit, bit. Bittin mi? Bitmedin. iki bin beş yüz T L. Allah. Yavaş, yavaş. Top behiren. Ne bu hız? Allah. Videoyu yarıda da kesmek istemiyorum arkadaşlar. Sonuna kadar getirmeye çalışıyorum ama o kadar zor ki. Çıkın abi. Kime diyorum emmi? Emmi ezildin. Neyse. Ama ezilmemiş. Cin falandır. Dur dur dur, ne oldu? Bekle. Bekle. üç yüz altmış döndük. Git. Şimdi. Evet. Ay, ya, ya nereye yanlış yön be? Bal gibi de giriyorum. Yanlış yön olamaz bu. Karnım da gurulduyor, şuna bak. Sen yanlış yön... Aha. Heh, bir sen eksiktin. Videoyu yarıda kesmeyeceğim. Ya tamam be. Gören de yarından dünden beri uyumuyor sanacak. Bir gün uyursun tamam. Bir gün. Bak bir gün. Sadece bir gün. <laughs> O da bir gün. Sabah gene devam edeceğiz. Mecburuz. Devam etmezsen uykun gidecek ama açlığın kalacak. Tamam tamam. En yakın restoranta süreriz şimdi. Şunu park etme. Hadi hadi gireceğiz, dur. Tamam Allah. Geçen seferden de zaten uykuluydu bizim adam. Şimdi iyice geldi. İkisi de sıfır oldu değil mi? Evet. Ne güzel. Kanka yanlış yön değil. Bas gaza. Yanlış yön değil. Bitti. İşte bu kadar ya. İşte bu kadar. Of, yedi bin. Severiz. yedi bin severiz. Severiz, severiz, severiz. yedi bin T L.
yedi bin, yedi bin. Dam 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 dam. Şükür aranızdan çorba parası çıktı. Şimdi. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Başka videoda görüşmek üzere. Bekleyin şu reklam bitsin. Bitti. Evet, başka videoda görüşmek üzere. Bay bay, Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.